Efsanevi film Yarının Ötesinde bu filmin şimdi ikinci filmi çıkıyor ve bu film hakkında bilinen her şey, oyuncular ve hikayesi, bütün bu bilgilerin hepsi şimdi Allian'da. O zaman hadi başlayalım.
I know what kind of God I need to be. For you. For all of us.
Tom Cruise ve Emily Blunt yaklaşmakta olan Yarının Ötesinde iki için geri dönerse yaşama, ölme ve tekrar tekrarlanma zamanı bu olaylar, bu olaylar yaşanacak. Çünkü biliyorsunuz filmde olan, yani geçen ilk filmde olan şey, yani adam sürekli yani ölüyordu, ölüyordu ve tekrar doğuyordu. Zaten isminden belli, yarının sınırında. Yani hiç git yarındasın yani. Hep tekrar yaşıyorsun aynı günü. Yarına gidiyorsun ama tekrar ölüyorsun ve tekrar yarın, tekrar yarın. Sınırdasın yani. Neyse. Tom Cruise esas olarak Top Gun Maverick'in dünya çapında yaklaşık bir buçuk milyar gişe kazancıyla beslenen kariyerinin rönesansına girdi. iki bin yirmilerin neredeyse ortalarında Cruise'un Top Gun ve Mission Impossible için her şey dahil tavrına benzer başka bir aksiyon ağırlıklı franchise'a dönme zamanı geldi. Peki şunu düşünelim. Yarın Ötesinde yani Edge of Tomorrow ne zaman çıkabilir? Edge of Tomorrow'un devam filmi fikri orijinal film yapımcıları tarafından yıllardır üzerinde çalışılıyordu. iki bin on sekizde yönetmen Doug Liman'ın iki bin on dört bilim kurgu hitinin devamı için iyimserlik yüksekti ve Liman, Cruise, Blunt ve yazar Christopher McQuarrie büyük ilgi gösterdi. iki bin on dokuz yılına geldiğinde Liman senaryonun tamamlandığını duyurduğundan prodüksiyonun yakında takip edilebileceğini öne sürdüğü için ilerleme yakın görünüyordu. Ancak iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde devam filmi hala değerlendiriliyordu. Liman orijinal başlık olan Live, Die, Repeat'i tercih etti ve daha karakter odaklı bir devam filmi öngörerek bir zaman yolculuğu anlatısı geliştirmenin zorluklarını tartıştı. Edge of Tomorrow iki ile ilgili resmi güncellemeler azdı ve Liman, yıldızlar Cruise ve Blunt'ın yoğun programlarını bir engel olarak işaret etti. Blunt, çok hazır olduğunu belirterek müsaitliğinin bir sorun olmadığını açıkladı. Daha umut verici bir güncelleme, güncellemelerden biri Warner Bros'un Cruise'u yeni bir anlaşmayla tekrar devreye sokmasıydı. Stüdyo yöneticileri Michael De Luca ve Pam Abdy, Cruise'u başka bir Edge of Tomorrow için geri getirmekle ilgilendiklerini doğruladılar. Ocak ayında De Luca ve Abdy, Cruise'la görüşmek üzere Londra'ya gittiler ve burada Edge of Tomorrow ikide dahil olmak üzere yeni stratejik ortaklıkları için çeşitli potansiyel projeleri tartıştılar. Bir devam film için beklentiyi artıran Cruise, Instagram'da Edge of Tomorrow'un onuncu yıl dönümünü kutlarken üzerinde çalıştığımız harika filmler hakkında daha fazla bilgi paylaşmak için sabırsızlanıyorum sözlerini kullandı. Bu ufukta başka bir projenin olduğuna dair başka bir ipucu olabilir.
Yani aslında bu solo filmin, yani sadece bir tane bulunan bu filmin aslında artık artık bir seriye dönüşeceğinin belki de işaretiydi. Edge of Tomorrow ikinin prodüksiyona girmesiyle ilgili temel sorun, Cruise'un bir dizi farklı gelecek filmi içeren dolu bir program olmasıydı. Tom Cruise'un Mission Impossible sekize olan mevcut taahhütleri göz önüne alındığında prodüksiyon gecikmeleri yaşadı. Doug Liman ile yaklaşmakta olan uzay filmi ve Top Gun üç, Edge of Tomorrow ikinin birkaç yıl boyunca piyasaya sürülmemesi muhtemeldir. Peki Edge of Tomorrow ikide kimler rol alıyor? Cruise'un potansiyel Edge of Tomorrow devam filminde binbaşı William Cage olarak geri dönmesi bekleniyor. Ayrıca Emily Blunt, Çavuş Vrataski rolünü yeniden canlandırmayı istekli olduğunu ifade etti. Heyecanını Deadline ile paylaştı ve bir tane daha yapmayı çok isterim. Ne zaman ve nasıl olduğunu bilmiyorum ama çok isterim. Sırtım dayanabilir miydi bilmiyorum. Buna ek olarak Happy Sad Confused Podcast, podcast'ında The Hollywood Reporter aracılığıyla konuşurken Blunt, Edge of Tomorrow ikiyi gerçeğe dönüştürmeyi çok istediğini doğruladı. Demek istediğim, bunu gerçeğe dönüştürmeyi çok isterdim ama ne zaman ve nasıl olacağını bilmiyorum. Ve Cruise'un kaç tane Mission Impossible'a ihtiyacı var? Bunu da bilmiyorum demiş kendisi. Edge of Tomorrow oyuncuları Brendan Gleeson ve Noah Taylor geri dönebilir. Ancak resmi bir onay yapılmadı. Ne yazık ki Çavuş Farrell'ı oynayan Bill Paxton iki bin on yedide vefat etti. Bu nedenle karakteri devam filminde ya çıkaracak ya da ya çıkaracaklar ya da yeniden düzenlenecek. Yani onun yerine yeni biri gelecek ya da bu gerçekte olduğu gibi ölmüş gibi gösterilecek. Peki senaryoya gelelim. Yani senaryo konusuna gelelim. Edge of Tomorrow ikide neler olabilir? Edge of Tomorrow iki, Rita'nın William'ı hatırlamasıyla orijinalin kaldığı yerden başlayabilir. Edge of Tomorrow'un yayınlanmasından birkaç yıl sonra Liman, Collider ile devam, devam filmine olan coşkusunu paylaştı ve ilk filmden bile daha çekici bulduğu bir hikayeyle bunun bir prequel olan bir devam filmi olduğunu söyledi. Yapmayı düşündüğüm tek devam filmi bu ve, ve bunun nedeni her şeyden önce hikayenin çok şaşırtıcı olması. Orijinal filmden çok daha iyi ve orijinal filmi sevdim ve sevdim. Ve ikincisi, bu bir devam filmi. Yine Collider'dan geçici devam filmi başlığı Liman tarafından iki bin on yedide Live, Die, Repeat and Repeat olarak açıkladı ve ilk filmden çok daha iyi olarak nitelendirdi. İnanılmaz bir hikayemiz var. Bu, bu inanılmaz. İlk filmden çok daha iyiydi ve açıkçası ilk filmi sevdim. Adı Yaşa Öl, Tekrarla ve Tekrarla olacak. Tom Cruise bu konuda heyecanlı ve Emily Blunt da bu konuda heyecanlı. Asıl soru bu ne zaman yapılacak? Ama bu bir eğer değil, bu bir zamandır. iki bin on altıda I N G'ye verdiği demeçte Liman, insanların devam filmlerini yapma biçiminde devrim yaratacağını söyledi. Yani bu film asla diğer devam filmleri gibi hayal kırıklığı olmayacak. Tıpkı iki gibi güzel, hatta ondan bile iyi olacak. Yani bu, bu açıdan evet, cidden devam filmi cidden ilki ve iki kadar iyi olursa, hatta ondan bile, ondan bile iyi olursa gerçekten bir devrim yaratır devam filmleri konusunda. Ve kendisi şunları söylemiş. İnsanların devam filmleri yapma biçiminde devrim yaratacak bir film olacak bu. Gerçekten olacak.
Bu, bunun aynı anda hem bir prequel hem de devam filmi olduğu zaman yolculuğu fikrini daha da kesinleştirebilir. Bununla birlikte Edge of, Edge of Tomorrow iki veya Live, Die, Repeat and Repeat orijinal taslaktan önemli değişiklikler öneren ve olay örgüsü ayrıntılarını bilinmeyen tutan birden fazla senaryo yeniden yazımından geçti. Edge of Tomorrow tabii ki yani o, bu film yani normal filmi tabii ki de satın alınabilecek türde bir film ama internette vardır yani, yalan yok. Ve kabul ediyorum yani kim cidden alır ki diyeyim yani. Çoğu kişi bunu korsan izlemiştir. Sonuçta internette var yani.